Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size düz yazmanın üstünde çok güzel bir çıtı pıtı model göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu yazmayı soran çok arkadaşımız vardı. Kalitesi nasıl diye. Markası Elit İpek arkadaşlar. Çok güzel ve fiyatı da dört buçuk T L. Şimdi yapım aşamasına geçerek göstereyim ben de sizlere. Böyle güzel bir çıtı pıtı model hazırladım bugün sizlere. Bu yazmanın rengi bordo arkadaşlar. Birazcık daha kamerada açık çıkıyor. Birazcık daha normalde koyu. Ben yazmanın açıklı koyulu renklerinden renk seçeneği oluşturdum arkadaşlar. Çok da şık ve güzel bir model oluşmuş oldu. Şimdi yapım aşamasına geçerek başlayalım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Arkadaşlar her izleyen bir arkadaşımdan da bir tane beğeni istiyorum. Önerilen videolarda videolarımız daha çok çıksın diye. Şimdi ara kısmına altı tane zürafa yapacağım. bir, iki, iki tanesini yapmışım. O kısımda kalmış öylece. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Ben bunun altına zürafa gittim arkadaşlar. Zürafa yapmak zorunlu değil ama ben zürafa yapmadan oya yapmıyorum. Aslında daha kolay zürafa yapıp üstüne oya yapmak. Ve altı, altı tane ara kısmında yapıyoruz. Bir tane de yuva için yapacağım arkadaşlar. Yani yedi tane zürafa yapıyoruz. Yedinci zürafamı geri dönüp bir tane düğüm atıyorum kenarından. Şimdi içine batarak buraya üç tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımız çok büyük değil arkadaşlar. Orta boy bir pırpır yapıyorum. Bunlar polyester ip arkadaşlar. Diğer ipleri suni ipeklerden her renk, yeni çıktıkları için her rengimiz yok. Normalde genelde onlarla çalışmak daha kolay polyester ipten. Ha, onlar da bir izi bundan önceki videoda atmıştım. Çok asılmıyorsunuz Ayşe Hanım, ipler kopuyor mu diye acaba demişti. Hayır, suni ipekler de kopmuyor arkadaşlar. Normalde ben bu ipi polyesterleri de asılmadan yapıyorum arkadaşlar. Benim düğümlerim hiç açılmadığı için yani böyle böyle çekip de gerek duymuyorum.
Bu kadar yapıp bırakıyorum ve düğümlerde düğümleri düz bir şekilde attığınız zaman zaten düğümler açılmıyor arkadaşlar. Alt kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben aralarına altı tane boş bıraktım. Siz isterseniz daha fazla da bırakabilirsiniz ama bu modele bu şekil çok şık ve güzel durdu. Şimdi üst kısmına geçelim. Şimdi rengimiz bu renge denk geliyor. Şimdi bu renkten yapıp başlayalım. Şimdi ipimi alıyorum. İğnemi ipimi taktım. Birazcık uzun olarak bırakıyorum. Ortadaki pırpıra batıyorum arkadaşlar. İğneyi soran arkadaşlar da arkadaşlar büyük iğneyle daha kolay işlediğim için büyük iğne kullanıyorum. Bunlar bildiğimiz dikiş iğneleri arkadaşlar. Ben iğne oyası için özel bir iğne kullanmıyorum. Çalışmada yanımda hangisi varsa onu kullanıyorum. Bir tane düğüm attıktan sonra bir tane zürafayı bırakıyorum. İkinci zürafama batarak ipimi aşağıya indiriyorum. Mesafesini ayarlıyorum. Buraya sekiz tane pırpır yapacağız. Ona göre bir ip ayarlayacağım arkadaşlar. Bu birazcık küçük oldu. Bu şekilde ideal. Bu şekilde bir tane ip ayarlıyorum. Şimdi yukarı batarak bu ipimi de böyle tutuyorum arkadaşlar. Sonra ipimi atıyorum. Yalnız bu ipimi ortada olacak ki dibinde kalsın. Şimdi bir tane buraya düğüm atıyorum. İpimi yukarı çıkarıyorum. Diğer ipim de otomatikmen altında kalmış oldu. Bunu da buraya kadar yürüteceğim ki ipim daha kalın ve pırpırlarım daha güzel olsun, dolgun. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bir tane sık iğne yaptık. Bir tane pırpır yapıyorum tekrardan. Bu modeli genelde sadece pırpırla yapan arkadaşlarımız var arkadaşlar. Bu şekilde pırpırların dönme ihtimali daha az oluyor arkadaşlar. Acemi arkadaşlara da bu şekilde daha kolaylık olur. Bir tane sık iğne, bir tane pırpır.
Son pırpırımı yaptıktan sonra şimdi aynı zürafanın içine batarak bir tane düğüm atıyorum. İpim de arkada kalmış oluyor. İpimi de arkadan keseceğiz. Arkaya doğru çekiyorum ve son düğümümü iyice çekip sıkıştırdıktan sonra pırpırımızı düzeltiyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi iplerimizi keselim. Bu ipimizin üzerine arkadaşlar yukarıdan aşağı geldik. Tamamen kökünden kesiyoruz. Bu başlangıç ipimiz.
Ve diğer ipimi de birazcık mesafesini bırakıp keseceğim. Ne olur ne olmaz diye. Siz eğer bir tane daha isterseniz, düğümleriniz açılıyorsa zürafaya bir tane daha düğüm atıp öyle kesin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ütüye falan da çok gerek duymayan bir model. Arkadaşlar son hali de böyle olacak. Küçük oya sevenler için gerçekten ideal bir model. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu ip numaralarını da isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Ama üzgünüm arkadaşlar, bunlar çok eskiden alınmış ipler. Yani belki de bir on yılı vardır. Numaraları yok maalesef. O yüzden veremeyeceğim numaralarını.